7 Mart günü saat 22.45'te Ankara Radyosu Mehmet Emin Resulzade'nin ölüm haberini bütün dünyaya duyurdu. Sovyet esaretindeki Türk illerinin Kurtuluş Harekatı liderlerinden Azerbaycan Milli Şurası ve Azerbaycan İstiklal Davası'nın alemdarı, Müsavat Partisi'nin reisi ve Milli Merkez'in başkanı Mehmet Emin Resulzade Beyefendi Ankara'da 6 Mart'ta vefat etti. Bu haber uzak yakın bütün ülkelere yayıldı. Onun doğduğu Azerbaycan işitmedi.